Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Profesör Doktor Sayın Fahrettin Altun.
Ukrayna ile Rusya arasında başlayan savaş, başta Avrupa olmak üzere tüm dünya için son dönemin en yıkıcı ve can yakıcı olaylarından biri oldu. Bu savaş herkesi şu gerçekle yeniden baş başa bıraktı. Çözümsüzlüğe itilip ihmal edilen en küçük bir sorun, en küçük bir problem büyük felaketlere sebep olabilir. Daha küçükken söndürülmeyen bir kıvılcım dahi herkesi yakan bir yangına dönüşebilir. Ukrayna Savaşı'nın patlak verdiği günden bu yana dünya bazı kesimlerin görmezden gelmeye çalıştığı bir gerçeklikle daha karşı karşıya kaldı. Son yıllarda gerek medya operasyonları, gerekse sözde uzmanlar üzerinden Türkiye'nin bölgesinde oluşturduğu ağırlık merkezi saklanmaya çalışılıyor. Libya'dan Karabağ'a, Suriye'den Doğu Akdeniz'e Türkiye'yi ihmal ederek oynanmaya çalışılan oyunlar kendiliğinden bozuldu. Ukrayna Savaşı ile birlikte herkes yeni jeopolitik, jeoekonomik ve jeostratejik gerçeklik testine tabi kaldı. Türkiye'nin bölgenin güvendiği ve esas itibariyle bölgedeki krizlerin çözümü noktasında önemli rol üstlenen bölgesel bir aktör olarak ortaya koyduğu performans esas itibariyle ortadaydı. Ve fakat buna rağmen bu performans yeterince takdir edilmedi ve desteklenmedi. Türkiye'nin bölgesel ve küresel anlamda son yirmi senedir oynadığı yapıcı ve istikrarlaştırıcı rol son birkaç ay içerisinde bunu inkar edenler tarafından dahi kabul edilmek zorunda kaldı. Değerli katılımcılar, Türk dış politikasını ve bölgesinde izlediği güvenlik politikalarını tek taraflı ve haksız eleştirilerle hedef yapanlar için Ukrayna Savaşı özelinde ana prensiplerimizi ve parametrelerimizi bir daha hatırlatmak gerekiyor. Türkiye bu savaş ve yıkım sarmalı karşısında bir istikrar merkezi olarak bölgede sorunların çözümü için çabalayan en önemli aktörlerden biri oldu. Son yirmi senede bu bölgede çıkan her türlü çatışma ve krize karşı tüm diplomatik ve siyasi gücümüzü sarf ederek bu çatışmaların ve uyuşmazlıkların barışçıl yollarla çözülmesi için çaba sarf ettik. Bazen Irak'taki iç savaşı bitirmek için tek başımıza, bazen İran'daki nükleer krizi çözüme kavuşturmak için partner ülkelerle, bazen Suriye'de akan kanı bir nebze olsun durdurmak için bölge ülkeleriyle, bazen de Libya'da barışı sağlamak için uluslararası camiayla birlikte bu amaç için çalıştık.
Bölgede yaşanan her çatışmada arabuluculuğuna ve kolaylaştırıcılığına güvenilen bir aktöre dönüştük. Bu yaşananlar Türkiye'yi diplomatik anlamda bölgede en tecrübeli aktör konumuna getirdi. Barış için müzakerede Sayın Cumhurbaşkanımız öne çıktı. Sayın Cumhurbaşkanımız kadar öne çıkan bir başka siyasi lider olmadı. Şunu açık ve net bir şekilde vurgulamak isterim. Ukrayna krizi sırasında tüm dünyanın şahit olduğu arabuluculuk çabamız bir tesadüf eseri değildir. Aslında bu Türk dış politikasının, Cumhurbaşkanımız liderliğinde yürütülen Türk dış politikasının yıllardır görmezden gelinen başarılarının son halkasıdır. Ukrayna Savaşı sırasında önce Antalya, sonra İstanbul müzakerelerinin ortaya çıkmasını sağlayan yıllardır bu tip krizlerde oynadığımız aktif roldür. İki tarafın aynı anda güvendiği bir aktöre dönüşmemiz, yıllardır bu krizle ilgili tuttuğumuz pozisyonun neticesidir. Türkiye bu krizin ortaya çıkmasından bu yana genel tavrını krizin bir savaşa dönüşmesini engellemek şeklinde formüle etmiştir. Türkiye olarak bu gibi krizlerin askeri bir çözümü olmadığı kanaatindeyiz ve yaşanan durum bunun en önemli kanıtı haline gelmiştir. Bizim için öncelik şiddetin sona ermesidir. Bizim için öncelik sivillerin daha fazla zarar görmeden ateşkesin sağlanmasıdır, barışın temin edilmesidir. Ukrayna'daki masum siviller üzerinden daha büyük hesaplar görme çabalarını doğru bulmadığımız gibi bu sivillerin hedef yapılmasını da şiddetle kınıyoruz. Yaptırımların cezalandırıcı etkisinin sahada yaşanan dramı sona erdirmeye yetmediğini de görüyoruz. Türkiye olarak diplomatik temas, diyalog ve müzakerelerin etkin bir şekilde yapılması durumunda krizi sonlandıracak araçlar olduğunu düşünüyoruz. Ukrayna'daki savaşı sona erdirmek için de hiç durmadan ve yorulmadan diplomatik çabalarımızı sürdürüyoruz, sonuna kadar da sürdürmeye devam edeceğiz. Dahası bölgemizde yaşanan her çatışma büyük güçler arasındaki satranç oyununa dönüşüyor. Ne yazık ki birer vekalet savaşına dönüşüyor. Özellikle Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi'ndeki daimi üyelerin veto kartını kullanmasıyla paralize olması, meflüç hale gelmesi küresel ölçekte büyük bir karamsarlığı beraberinde getirdi. Bu örgütlerin yeniden işlerlik kazanabilmesi için reforme edilmesi gerektiği konusunda en güçlü çağrıyı yapan ülkelerden biri Türkiye oldu, Sayın Cumhurbaşkanımız oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız dünya beşten büyüktür derken B M Genel Kurulu'nda aslında tam da bu soruna işaret etmekteydi.
Dünya beşten büyüktür demek sadece bu beş ülkenin veto haklarını sorgulayan bir slogan değildi. Daha adil bir dünya için küresel ve bölgesel ölçekteki problemlerin artık farklı yaklaşımları ve alternatif sesleri gerekli kıldığının bir ifadesiydi. Bu çağrı, Dünya beşten büyüktür çağrısı. Türkiye senelerdir bölgesinde şahit olduğu savaş ve yıkıma karşı bu örgütlerin daha etkin hale getirilmesini ve farklı görüşlerin sesinin duyulmasını savunuyor. Bu kurumların mevcut haliyle sorunların odağı haline geldiği zannediyorum artık herkesin hemfikir olduğu bir husustur. Ukrayna krizi ve gözümüzün önünde savaşa dönüşen bu çatışmalar ancak farklı bir kurumsallaşmayla önlenebilir. Ukrayna'daki savaşın sona erdirilmesi ve bununla birlikte bölgemizdeki tüm savaşlara karşı uluslararası örgütleri etkin hale getirecek güçlü ve kapsamlı bir çalışma bu süreçte başlatılabilir. Elbette bu süreçte uluslararası kurumların da bu gibi krizlerde daha aktif rol alması için bu kurumların reform edilmesi çağrımızı sürdüreceğiz. Bu krizler tek başına hiçbir ülkenin çözemeyeceği krizlerdir. Kurumsallaşmış bir uluslararası işbirliğine ihtiyacımız var. Bu olmazsa olmazdır. Türkiye bunun yanında savaşın uzamasının yaratacağı yeni mülteci akımına karşı da Avrupa ile işbirliğini sürdürecektir. Bölgeye yapılmakta olan insani yardıma da elbette devam edeceğiz. Bölgemiz ve insanlarımız çatışmalardan yorulmuştur. Artık barışı, refahı ve huzuru istemektedir ve hak etmektedirler. Türkiye istikrarlaştırıcı bir güç olarak üzerine düşeni şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da yapmaya devam edecektir. Geliştirdiğimiz diplomatik ve insani kapasitemizi yapıcı ve gerçekçi katkılarla krizlerin çözümü için kullanmayı sürdüreceğiz.